Sevgili Koç burcu, yükselen Koç ve Ay burcu Koç olanlar, sen bu videoyla ne zaman karşılaşırsan o tarihten itibaren bir hafta geçerli olacak şekilde kartları senin için yorumlayacağım. Senden isteğim odaklan, aklındaki, kalbindeki sorulara ve kartların mesajına konsantre ol bakalım. Senin için hangi mesajları verecek sevgili Koç burcu? Evet, İmparatoriçe, Değnek ikilisi ve Kupa dörtlüsü. Şimdi burada seni çok özlemiş birisi var. Hatta yıkılmış bir vaziyette. Bir konuda kendisinin haklı olduğunu düşünmüş, fakat haksız çıkmış. Bu haksızlığıyla yüzleşmek istemiyor. Bundan kaçıyor. Sen diyorsun ki benim haklı olduğum, benim doğruyu söylediğim ortaya çıktı. Ama buna rağmen kendisi sessiz. Çünkü utanç içerisinde ve pişman olduğunu görüyorum şu anda. Bu konu yaklaşık 2-3 hafta önceki bir konu olabilir. Şu anda içi içini yiyor. Pişmanlığı var, üzgün ve bunu yaşadığı ve yaşattığı için şu an kendini hiç iyi hissetmiyor sevgili Koç burcu. Bu kişi aşk hayatından birisi olabilir. Bir şekilde senin dediğin şey gerçek olmuş. Senin lafına gelinmiş ve kendisi hala şu anda beklemeyi ve susmayı tercih ediyor. Doğru olan senin söylediğinmiş ve şu an ileriye bakıyor. Aslında durumu nasıl kurtarabileceğini, ileride eline bir fırsatın geçip geçmeyeceğini düşünüyor. Yani ben bu konunun altından, üstesinden gelebilir miyim? Düzelir mi? Yoksa böyle mi devam eder? Kendisi şu anda bilemiyor. Aklı çok karmaşık bir şekilde görünüyor. Önümüzdeki hafta bu konuyla ilgili bir gelişme olabilir. Sen aslında hani onun bu duruma geleceğini biliyordun ve sen diyorsun ki yani benim sana kapım her zaman açık, gelebilirsin, konuşabilirsin. Eğer konuşmak istersen, bir şekilde hatanı kabul etmek istersen benim kapım sana açık ve sen bunu biliyorsun ama kendisi o kadar utanç yaşıyor ki gelmeye de çok fazla cesareti yok görünüyor. Peki devam edelim bakalım. Ermiş kartı, kupa onlusu, para ikilisi. Ha, şimdi burada bir çatırdayan bir temel görünüyor sevgili koçlar. Burada bir ilişkinin, uzun süreli bir ilişkinin temelleri çatırdamış. Bir hayal kırıklığı var. Bir yüzleşme var. Hatta belki üçüncü kişi var. Hangi arkadaşımla enerjim tutuyorsa şu anda. Ve Bu bir yük, senin için bir yük. Ve hayal kırıklığına uğramışsın. Belki hani uzun süredir devam eden bir ilişkin, başka birisi olduğunu öğreniyorsun ya da şüpheleniyorsan belki de bunun hatta artık hani var olduğu ortaya çıkabilir ilerleyen dönemlerde. Yalnız şöyle, bu üçüncü kişi mevzusunu yaşayan arkadaşım ya da şu anda şüphelenen arkadaşım, karşı taraf o kadar sessiz ve derinden gitmiş ki kendini garantiye alarak ilerlemiş. Yani aslında yeni olmuyor bu. Bir süredir devam eden bir süreç. Yeni gelmemiş. Hep var ama hani seninle olan süreci devam ettirirken bir taraftan onu da devam ettirmiş. Hani şey demiş, hangisi daha çok işime gelirse, hangisi daha çok benim isteklerimi karşılarsa gibi bir şey düşünmüş maalesef ki. Ve bundan dolayı kendini gizleyerek ilerlemiş. Ama bu artık ortaya çıkıyor. Neden ortaya çıkıyor biliyor musun? Çünkü kendisi artık diğer tarafı seçtiği için artık bilinmesini istiyor. Yani birisi var diyecek belki de önümüzdeki dönemlerde. Senin de bilmeni isteyecek. Ama bu emin ol ki yeni değil. Çok eskiden beri olan bir şey. Böyle bir durum gördüm. Biraz can sıkıcı görünüyor sevgili Koç burcu. Devam edelim. Para kralı, para kraliçesi, Azize kartı, kılıç beşlisi, kader çarkı, joker. Şimdi burada iş girişimi olan bir arkadaşımı görüyorum. Parasal anlamda çok büyük beklentilerle giriştiğin bir iş. Bu kendi işin olabilir, yapmak istediğin bir iş olabilir, bir yatırım olabilir. Beklentinin çok büyük olduğunu sanki hani oradan bir şey geldiği zaman sana hayatta istediğin pek çok şeyi elde edebileceğini düşünüyorsun. Yani bu iş tutarsa şöyle olacak gibi fikirlerin, planların var. Evet, bu işin tutma ihtimali çok yüksek. Hani doğru bir kanalda, doğru bir frekanstasın. Burada ama bir insanlar var. Bu insanlardan biraz uzaklaşman gerekecek önümüzdeki dönemlerde. Bunlar nasıl söyleyeyim sana? Partner gibi mi desem, iş partneri gibi mi desem, çalışma arkadaşları mı desem, bu işi yaparken senin yanında olacak olan kişiler.
Bunlardan uzaklaşman gerektiğini söylüyor. Yani şu anda yanındalar ve birlikte yapalım diyorlar belki ama sen burada tek başına yapacaksın. Yani şunlar iyi değil. Bunların enerjisi iyi değil. Sen tek yaparsan bu işte kazanç var görünüyor sevgili Koç Burcu. Sen zaten Koç Burcu olarak işine de pek milleti karıştırmak istemezsin. O yüzden de belki öyle devam edeceksin. Devam edelim biz de bakalım. Kılıç altılısı, para dörtlüsü. Aa. Şimdi burada da düzelen bir ilişki görüyorum. Bu demin bahsettiğim ya da ilk bahsettiğim konu olabilir. Bir ilişki düzeliyor gözüküyor ama burada nasıl düzeliyor? Adalet kartı ile birlikte, yani bir özür dilemek, yapılan şeyi geri almak, hatayı kabul etmek bu şekilde düzeliyor. Bunun dışında zaten olması mümkün değil ve araya da birileri girmiş. Şimdi bu birilerini sizin tanıyor olabilirsiniz. Ortak arkadaşlarınız olabilir ya da hiç tanımadığınız kişiler ama hani senin arkadaşların belki sana hani anlatıyor işte şöyle yap böyle yap diye ya da onun çevresindeki insanlar işte sana karşı şöyle böyle yap diye onu yönlendiriyor olabilirler. Bu araya giren kişilerin de etkisiyle bir ilişkinin düzelmeye başlayacağını, yavaş yavaş hani yenileneceğini görüyorum. Burada tartışmalı bir süreç, biraz haksızlık içeren bir süreç yerini sakinliğe bırakacak. Belki de bir barışma enerjisine bırakacak görünüyor sevgili Koç Burcu. Peki devam edelim bakalım. Şimdi şöyle yapacağız. Aklınızdan, kalbinizden bir soru geçirmenizi isteyeceğim. Cevabını çok merak ettiğiniz bir soru olsun bu. Çünkü ben sizin için şimdi kartlarımdan çekeceğim. Tabii ki çekmeden önce kanalımıza hala abone değilseniz aşağıdan kanalımıza abone olun. Çünkü güzel enerjilerim ve mesajlarım abonelerimiz için. Çünkü benim enerjim de bu şekilde yükseliyor. Sizler kanala abone oldukça ben de motive oluyorum. Daha fazla açılım yapmak istiyorum. Açık ve net açılımları daha fazla dinlemek istiyorsanız kanalımıza abone olunuz. Evet, abone olduysan şimdi aklındaki o soruya odaklan ve senin için çekeceğim kartları dinle. Bakalım neler söyleyecek. Kupa Kralı, Kılıç Sekizlisi, Para Şövalyesi. Şimdi burada çok fazla hesap yapıyorsun, çok fazla düşünüyorsun o konuyu. Ama çıkmaz sokak, yani çözüm bulamıyorsun. Çözüm bulamıyorsun.
Bu denediğin yöntemlerin hiçbirisi belki de tutmayacak sevgili Koç burcu. Olayların kendiliğinden çözüleceğini ve ne olacaksa akış içerisinde olacağını söylüyor. Yani sen şu anda bir konuyla ilgili belki aklını çok fazla yoruyor olabilirsin. Çok fazla yöntem deniyor olabilirsin. Ya da hatta böyle aklında komplo teorileri artık yazmaya başlamış olabilirsin. Şöyle mi böyle mi, öyle olursa böyle olursa diye. Fakat kartların buradaki mesajı bu işi biraz akışına bırakman. Akışta izin verdiğinde sen bu iş zaten çözülecek kendiliğinden. Sanki olması gereken bir zaman var. O zamanı geldiğinde zaten olacak. Hani biraz kendini rahatlatman gerektiğini söylüyor anın enerjisi. Şimdi ben böyle gördüm. Eğer ki kendin için bize soru sormak, detaylı uzun yorum almak istersen, senin için kartlar açalım, sana özel yorumlar yapalım istersen, aşağıda link var: melysid.com. Buradan sitemize üye olup bize sorularını gönderebilirsin. Yurt dışından soru sormak istersen sitemize üye olup bize mail atıyorsun. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsun. Arkadaşımız yapman gerekeni sana söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.